Geçen hafta Spinoza felsefesi ve mekanlar üzerine değindik. Spinoza felsefesinde biliyorsunuz iki tür idea vardı. Birisi etkilenişler ya da duygulanışlar, öbürü de felsefe, düşünce ya da mefhum ideası. Bizim için niye önemli? Çünkü birisiyle karşılaştığımızda ya da mekanla karşılaştığımızda ya onun pasif bir nesnesi oluyoruz, mekanın pasif bir nesnesi oluyoruz ya da bunun bilgisiyle aktif bir nesne, aktif bir özne haline geliyoruz. Bilgisi. Ee, Spinoza felsefesinde önemli olan etkilenişler ideasından, duygulanışlar ideasından şeye geçebilmek, mefhum ideasına geçebilmek. Spinoza felsefesi çok katmanlıdır. Ben size sadece küçük bir boyutunu anlattım. Kapatabilir misin? Küçük bir boyutunu anlattım. Ee, bunun pek çok boyutları var. Mesela Spinoza e, şunu söyler bize. Birisiyle karşılaştığınızda ya da bir mekanla karşılaştığınızda ona yönelik tepkisellik geliştirmek yerine, yani ona bağlanmak yerine kendinizi daha kendinizi daha üst bir yetkinlik durumuna geçirecek, kendi içkin düzleminizde ilerleyecek yeni yeni karşılaşmalar yapmaya çalışmalısınız. Kendinizi tepkiselliğe göre geliştiremezsiniz. Ne yapmanız lazım? Kendi içkin düzleminde yolculuk yapmanız lazım. Eğer bir karşılaşma sizin enerjinizi düşürüyorsa, sizin enerjinizi aşağıya çekiyorsa, yapmanız gereken buna lanet etmek, buna kin ve intikam duygularıyla e, küfürler etmek değildir. Buna karşı tepkisel tepkiler geliştirmek değildir. Yapmanız gereken sizin e, düştüğünüzü hissettiğiniz o enerjiyi daha üst düzeye geçirebilecek ve onu takviye edecek daha üst e, ve yetkin karşılaşmalar yapmaya çalışmaktır. E, dolayısıyla Nietzscheci anlamda da bir felsefeyi burada görüyorsunuz. E, yani o kötü olduğu için ben iyiyim gibi ifadeleri bırakıp ben iyi olmak için ne yapmalıyım gibi bir felsefe içerisinde hareket etmeniz lazım. Kendinizi yetkin hale getirmek için ben neler yapmalıyım? Bu noktayı anlayabildiniz mi? Bu tamamen hayata yeni bir bakıştır. Ee, böylece sorumluları sürekli dışarıda bir düşman arayarak değil, Tepenin Ardında filminin konusu da budur. Sorumluları tepede düşman arayarak, dışarıda düşman arayarak değil, sorumluları kendi içimizde bularak, kendi sorumluluklarımızı arayarak e, çözme ve bu kendi içkin düzlemimizde yolculuk yapma. En kolay yol sorumlulukları dışarıya doğru akıtmaktır. Ee, bir tür katarsistir. Ee, <clears throat> Spinoza felsefesinde Tanrı e, evrenle eş tutulmuştur. Onu söyledim. Yani Spinoza'da yaratan doğa ve yaratılan doğa kavramı vardır. Panteist bir kavram vardır. E, Dolayısıyla bu anlayış o dönemde tehlikeli bulunduğu için Spinoza e, sinagogdan e, lanetlerle e, şey yapılıyor, gönderiliyor. Aforoz ediliyor. Hayatının sonuna kadar, kırk iki yaşında veremden ölene kadar da gözlükçülük işiyle uğraşıyor. Şimdi e, bu haftaki dersimizde bu haftaki dersimizde e, artık bu son haftamız. Bu haftaki dersimizde biraz bizi kederlendirecek, bizi üst yetkinlik durumundan daha aşağı yetkinlik durumuna indirecek başka bir mekanla karşılaşacağız. Biz buna total mekan diyoruz. Total mekan. Mutlak mekan diyenler var. Total institution, total space. Bu mekanlar üzerine biraz konuşacağız. Bu mekanların özellikleri üzerine biraz kafa yoracağız. Sonra bu mekanlarda ki insan ilişkileri, iletişim üzerine düşüneceğiz. Ee, ve hatırlayabildiğimiz e, bazı film kareleri eşliğinde bir analiz yapmaya gayret edeceğiz. Ee, şimdi e, değerli arkadaşlar, insan faaliyetleri derken biz insan faaliyetlerinden gideceğiz yine. İnsan faaliyetlerini biliyorsunuz birkaç türe ayırmıştık. Fakat bu insan faaliyetlerinin temel özelliklerinden birisi bu faaliyetlerin ayrı ayrı mekanlarda geçmesi. Örneğin e, ticari faaliyetler nerede geçer? Ticari mekanlarda geçer. Kendi için yapılan faaliyetler nerede geçer? Genellikle özel mekanlarda geçer. Günümüzde bu biraz kamusal mekanlarda da oluyor. Yani tırnaklarınızı düzeltmek, e, efendim saçınızı yaptırmak için kuaföre gidiyorsunuz. E, manikürcüye gidiyorsunuz. Neyse pedikürcü, bunlara gidiyorsunuz. E, ama banyonuzu evde yapıyorsunuz örneğin. Fakat e, bazı faaliyet, bazı mekanlar vardır ki bu mekanlarda uyuma, çalışma, oyun, bütün bu faaliyetler aynı e, mekanda gerçekleşir. Uyuma, oyun, çalışma gibi faaliyetlerin, bütün insan faaliyetlerinin bir mekanda geçtiği mekanlara biz total mekanlar diyoruz. Eğer total mekanlardan söz ediyorsanız bir tür kapatılmadan da ne yapmanız gerekiyor? Söz etmeniz gerekiyor. Bir tür kapatmadan söz etmeniz gerekiyor. Fakat bu total mekanlar arasında farklılıklar var. Yani tüm total mekanlar aynı değil.
Bir yetimhane ile bir hapishane, bir e, manastır birbirinden farklıdır. Ama bunların üçü de total mekandır. Bunların üçü de total mekandır. Manastırın özelliği nedir? Manastırda dinsel faaliyetler gerçekleşir. Ama insanların uyuma, yeme, içme e, ve bütün diğer faaliyetleri orada geçer. E, hayatınız mekanla özdeşleşir. Fakat manastıra zorla insanlar hapsedilmez. E, bu bir e, başka bir dinsel mekan da olabilir. İnsanlar buraya zorla hapsedilmez. E, nedir bu? İnsanların inandıkları hikayeler, inançla ilgili bir durumdur. Biz e, dersin başında hatırlarsanız, insanların topluluk haline gelmesinde, özellikle büyük toplumlar haline gelmesinde inandıkları hikayelerin çok önemli etkisi olduğunu söylemiştim. Hikayeler bizi kuşatır. Hikayeler vasıtasıyla biz ablukaya alınırız. İzleyeceğiniz filmde bunu göreceksiniz. Dolayısıyla ablukalar katmanlıdır. Katmanlıdır. Zaten kuşatılmışız. Ve buna inanarak ne yaparız? Bunun gündelik dünyada somutlaşmış hali olan bir mekana kendimizi, hani daha hafif bir terim kullanayım, kendimizi yerleştiririz diyeyim. Yerleştiririz. Kendimizi oraya fırlatırız. Heidegger'in söylediği gibi. E, zaten dünyaya fırlatılırız. Dünya içerisinde olmaklığımız vardır. Daseinler, büyük harfle, büyük D ile başlayan Daseinleriz. Dünya içinde varız ve dünya içinde vardığımız için, var olduğumuz için uğraşırız. Uğraşmak zorundayız. Aletlerle, insanlarla, ilişkilerle uğraşmak zorundayız. İnsanın en önemli özlerinden birisi bu. Ve bu sayede yani insan varlığını devam ettirirken karşılaştığı inanç ve diğer başka hikayeler vasıtasıyla kendilerini başka kurumsal mekanlar içerisinde ne yaparlar? Fırlatırlar. Ama bazıları fırlatılmaz. Bazıları da eyledikleri davranışlar nedeniyle, eylemleri nedeniyle e, ne yapılır? Bazı mekanlar içine tıkılır. E, bir devlet kurumunu yaratmışız. E, özgürlüğümüzü fera, özgürlüğümüzü devretmişiz. Güvenlik karşılığında devretmişiz. Devlet kurumunu yarattığımızda ve devlet de kurumları aracılığıyla toplumsal ilişkileri ne yapıyor? Düzenliyor. Toplumsal ilişkilerde zedelendiğini düşündüğü hususlarda insanlar dünyanın en total kurumlarından birisi olan hapishaneye ne yapılıyor? Tıkılıyor. Hapishane en total mekanlardan birisidir. İnsan özgürlüğünün en aşağıya aşağı düzeye getirildiği, Mutlak anlamda olmasa bile mutlağa yakın insan ilişkilerinin sınırlandırıldığı en önemli kurumlardan birisi olarak ne yapıyor? Yerini alıyor. İletişimin en asgari düzeye indirildiği bir mekan. Bunun dışında <clears throat> yetimhanelerden bahsediyoruz. Yaşlı evlerinden bahsedebiliyorsunuz. Yaşlı bakım evlerinden söz edebiliyorsunuz. Ama sizin üniversite yaşam içerisinde belki de içerisine girdiğiniz bir mekan daha var. O da nedir? Yurtlar. Yurtların kendisi de total mekandır. Yurtların kendisi de. Çünkü uyuma faaliyetini orada gerçekleştiriyorsunuz. Diğer faaliyetleri orada gerçekleştiriyorsunuz. Total mekanlar arasında farklılıklar var. Gördüğünüz gibi hepsi aynı düzeyde değil. Peki bu analizi kim yapıyor? Bu analizi ilginç bir sosyolog, sosyolog var. Biz buna mikrososyolog diyoruz. Mikrososyolog. Mikrososyolog deyince ne anlarsınız?
Küçük toplulukları.
Yüz yüze ilişkilere odaklanan, küçük insan ilişkilerine, bizim günümüzde küçük dediğimiz, basit dediğimiz insan ilişkilerine odaklanan, küçük mekanlara odaklanan sosyologlardır bunlar. Ama ne diyorsunuz? O küçük insan ilişkileri dediğimiz, küçük mekanlar dediğimiz, yüz yüze ilişkiler dediğimiz alanlarda olağanüstü kuram vardır. Bütün her şey onun içerisinde çökelmiştir, tortulaşmıştır. Önemli olan onu görebilmektir. Oradan yola çıkarak büyük şeylere ulaşabiliyorsunuz. Aynen işte size önerdiğim filmde olduğu gibi küçük insan ilişkileri. Mesela Kafka'nın romanlarına baktığınızda da gerçekten çok trajikomik küçük insan ilişkileri vardır, değil mi? Ee, ama baktığınızda orada devasa bir şey vardır. Minör edebiyat dediğimiz şey, minör sanat dediğimiz şey birdenbire e, sizin e, gerçek doğanızı anlamanıza size yardımcı oluyor. Aslında biz buyuz. Çelişkileriyle dolu, gerilimleriyle dolu, saçmalıklarıyla dolu böyle bir varlığız. Dolayısıyla bunu anladıktan sonra ancak bir adım öteye geçebiliyorsunuz. Erving Goffman diye bir adam. Erving Goffman Amerika'da yaşamış e, bir mikrososyolog ve gözlemleriyle, bizzat katılmalı gözlemleriyle, <clears throat> notlarıyla bize e, mikro alanların e, sosyolojisini yapıyor. Tabii çok ayrıntılı şeyler var bu e, analizlerinde. Bunları e, kitapta okursunuz ve onu Türkçe'ye çevrilmiş kitaplar da var. Özellikle Gündelik Yaşamda Benliğin Sunumu <clears throat> iyi bir kitap. Gündelik Yaşamda Benliğin Sunumu. Zannedersem sınıftaki öğrencilerden birisi sunacaktı. Hatırladığım kadarıyla. Yoksa sunmayacak mıydı? Emin değilim. Bir öğrenci seçmişti Gündelik Yaşamda Benliğin Sunumunu ya da seçmedi. Ee, Erving Goffman'ın kitaplarına baktığımızda e, temel olarak şunu söyler. Ön bölgeler ve arka bölgeler bulunur e, gündelik yaşam içerisinde. Ön bölgeler kamusal yüzlerimizdir. Arka bölgeler gizli mahrem yüzlerimizdir.
Bir lokantaya gittiğinizde ön bölgeyle karşılaşma, ön bölgede karşılaşma yaparsınız. Garson size gelir ve size siparişlerinizi sorar. Burada medeni bir tavır takınır, sivil bir tavır takınır ve siz konuşmalarınızı ona göre biçimlendirirsiniz. Hem garson hem de siz konuşmalarınızı neye göre biçimlendirirsiniz? Sivil tavra göre biçimlendirirsiniz. Ön bölgedir çünkü. Kamusal bölgedir. Fakat bunun dışında bir de arka bölgeler bulunur. Arka bölgeler insanın gerçek anlamda düşüncelerini sergilediği bölgedir. Örneğin lokantaya gittiğinizde mutfağın kendisi, mutfak alanının kendisi arka bölgedir. Ve orada biraz önce karşılaştığı müşteriye yönelik bunların küfredebildiklerini, olağanüstü kötü laflar edebildiklerini, hatta çorbasına nokta nokta olabildiğini anlatabildim mi? Yani bütün bu ihtimallerin olabildiğini görmekteyiz. Ee, mesela hostesler, hostesler biliyorsunuz, hostes demeyelim ona, artık böyle yumuşatacağız. Eufemizm diye bir kelime var, eufemizm. Yumuşatalım onu, ne diyeceğiz? Uçuş görevlileri. Uçuş görevlileri dediğimizde hostes olmaktan çıkıyorlar. Uçuş görevlileri de bizimle karşılaşır. Nerede karşılaşır? Ön bölgede, uçağın içerisinde. Ama bunların bir de kabinleri vardır. Kabinleri içerisine girdiğinizde özel kabinlerine kim bilir nasıl bir yüz performansı içerisindeler. Bize gösterdikleri yüzleriyle kabindeki yüzleri birbirinden farklı. Birisi daha smiling faces'lar, öbürü nasıldır? Daha böyle su, sur var ya, ekşi yüzler, ekşi yüzler, suratsız yüzler, belki gerçek halleri. Ee, zorunluluk alanında olmadıkları için böyledir. Erving Goffman total analizlerini e, yaptığında, total analizlerini yaparken, total mekanlara dair analizlerini yaparken e, bize bunlara dair laflar söyler ama e, bildiğimiz şey şudur. E, total mekanlarda pek çok şey kontrol altında olduğu için ön bölge ile arka bölge arasında bayağı bir yakınlaşma vardır. Yani bir e, ne diyelim hmm, özdeşleşme. E, bundan söz edebilirsiniz. Ve insanların bu mekanlarda iletişimsel performanslarının tek tipleştirildiğini görürsünüz. Tek tipleştirildiğini, tek tipleştirmeye yönelik bir, bir, bir süreç. Peki bu tek, tek tipleştirme nasıl işler? Giysilerden işler. Örneğin hapishaneye girdiğimizde Papillon filmini hatırlayan vardır. Kelebek filmini. Yani dünya tarihinin en iyi filmlerinden birisidir. Benim ilk defa yedi yaşında izlediğim, sonra ortaokulda aradığım ama nasıl izleyeceğimi bilemediğim, lise yıllarında bir şekilde bulduğum izlediğim, üniversitede tekrar izlediğim, sonraki yıllarda beş defa izlediğim Papillon, Kelebek. Bu filmde ne görüyorsunuz? Bu filmde e, kıyafetlerin tek tip olduğunu görüyorsunuz. Böylece insan kendisinin hangi kurum içerisinde yaşadığını bilir. Diğer insanlara bakarak kendisini tanır. Diğer mahkumlar onun aynasıdır.
Kıyafetlerin dışında saçlar benzer stildedir. Ee, insanların davranışları tek tiptir. Tek tipleştirilir ve böylece onlar neyin malı haline getirilir? Hapishanenin malı haline getirilir. Hapishaneyle özdeşleşir. Ee, Esaretin Bedeli'nin filminde e, e, Red karakteri, yani siyah olan insanın söylediği gibi kurumsallaşır. Kurumsallaşır. Kurumsallaştığınız andan itibaren de zaten onu benimsersiniz. Onun dışına çıkamazsınız. Bu şuna benzer. Benim bir kuşum var evde. İngiliz muhabbeti. Kafesi o kadar benimsemiş ki kafesin dışına çıktığında tekrar uçuyor. Kafesin üstüne geliyor. Kafes onu çağırıyor. Kafes onu kurumsallaştırmış durumda. Nitekim biliyorsunuz şey filminde de, Esaretin Bedeli filminde de e, Brooks zannedersem kitap e, kitap dağıtım işiyle uğraşan kütüphaneci Brooks, yaşlı insan o kadar kurumsallaştırmış, kurumsallaşmıştır ki dışarı çıktığında gerçek yaşamın o özgürlük dediğimiz alanında rahat edemez. Kurumsallık onu çağırır ve dayanamaz, intihar eder. Hatırlıyorsanız. Total mekanlar demek ki belli bir adaptasyon süreci sonunda insanı bir yere sabitler. Aynen hikayelerin bizi sabitlediği gibi. Bir yere sabitlendikten sonra bizim zihnimiz istikrara göre çalıştığı için istikrarın bozulmasını ve risk almayı arzu etmez. Risk almak çünkü zordur, cesaret ister. Ee, demek ki böyle analizler yapıyor ve Erving Goffman şunu söylüyor. Diyor ki <clears throat> peki Erving Goffman analizlerinde total mekanlardan çıkış var mıdır? Total mekanlarda mücadele var mıdır? Total mekanlarda direniş var mıdır gibi e, e, sorular üzerinde çok fazla uğraşmıyor. Sadece şunu söylüyor. Eğer diyor siz diyor oraya girmişseniz diyor oyunun kurallarına göre hareket edersiniz ve kendinizi oraya adapte etmeye çalışırsınız diyor. Yani biz örtük olarak şunu anlıyoruz Erving Goffman'ın analizlerinden. Çünkü kendisi çok eleştirel bir sosyolog değildir. Şunu anlıyoruz, şunu demek istiyor. Eğer bir yere giriyorsanız onunla baş etmeyi öğreniyorsunuz, kendinizi adapte ediyorsunuz. Hem psikolojik olarak hem de davranışsal olarak. Dolayısıyla bir işlevsel sosyoloji dediğimiz şey var ya, işlevsel. İşlevsel sosyoloji diye bir şey duydunuz mu? Sosyolojide işlevsel. Ne demek? Böyle bir şey duydunuz mu, işlevsel sosyoloji?
Toplum yararına olan sosyoloji diyorsunuz.
Her şeyin işlevleri vardır ve her şey işlevlerini yerine getirir. Robert Merton, yani ikinci dönem medyanın sosyal teorisinde göreceksiniz. Ee, işlevlerin dışındaki sapmalar Çok fazla dikkate alınmaz. Sapmalar olsa bile yine de o sapmaların bir şekilde toplumun işlevlerine hizmet edecek şekilde bir sapma olduğu varsayılır. Böyle bir sosyolojik anlayış. Bunu ikinci dönem medyanın sosyal teorisi dersini alırsanız orada bunları inceleyeceğiz ayrıntılı bir şekilde. Peki bu mekanın, yani total mekanların teorisini başka kim yapmış? Başka bir adam daha yapmış. Onun adı Michel Foucault. Bu adamın, Michel Foucault'un kitaplarını söylemiştim. Hapishanenin Doğuşunu alan var mı? Evet, Hapishanenin Doğuşunu bir arkadaşımız almış. Berkay mıydı?
Evet.
Berkay almış, güzel. Ee, onun başka kitaplar da var. Ee, yine bugün kitapçıya uğradım. Ee, kitapçıya uğradığımda onun başka bir kitabının çıktığını e, gördüm. Ee, Fransa'da verdiği derslerin derslerin e, yazıya geçirilmiş hali. Boğaziçi Üniversitesi yayınlarından. Kitabın ismini şimdi, şimdi unuttum. Peki Michel Foucault ne diyor? Michel Foucault'un ne dediği hakkında fikri olan var mı? Bana biraz, e, beni biraz dinlendirebilir misiniz zihnimi? Yani bu total mekanlarla ya da hapishaneyle ilgili neler söylüyor?
Gözetim kavramından tabii kitabı derinlemesine daha okuma fırsatım olmadı ama gözetim kavramından söz edebiliriz. E, panoptikon meselesine giriyor E, ve aslında e, gözetimin hapishaneler yoluyla ilk başta e, ortaya çıktığını ve iktidarın gücünün hapishanedeki mahkumla, mahkumlara e, direkt olarak yansıttığını ve o hissi, gözetim kavramı hissini onlarda uyandırması gerektiğini düşünüyor. Bunu öne sürüyor yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Michel Foucault enteresan bir adam. Yani bu adam e, kitaplarına baktığınızda, Michel Foucault'un e, kitaplarına baktığınızda büyük bir karamsarlık görürsünüz. Kitaplarına baktığınızda olağanüstü bir iktidar kapanını görürsünüz. İktidarın insanları nasıl kilitlediği, iktidarın insanları nasıl kapana soktuğunu ayrıntılarıyla analiz eder. E, tarihin derinliklerine iner. Geçmişe doğru iner efendim.
Hocam kitabın adı Toplumu Savunmak Gerek olabilir mi? bin dokuz yüz yetmiş altıda Fransa'da verdiği derslerin notlarından başka bir.
Yok. O değil. Başka bir kitap. Yeni çıktı bu. Bugün gördüm. Yeniler rafındaydı. Ee, dolayısıyla e, iktidarın kanatlarının her yere her yeri sardığını görürsünüz. Ee, aslında toplumun da büyük bir hapishane olduğu intibasını edinirsiniz. İntibayı bırakın, gerçekten bunu söylüyor. Efendim.
Toplumdaki birçok kurumun e, hapishane tipi kurumlar yorumlamasını yapan Foucault muydu hocam?
Hı hı.
Yani bu e, yeni yeni gelişen e, rejimlerde vesaire fabrikaların işte gözetim altına alınan yerlerin bir hapishaneye benzetildiğini söyleyen.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bu bahsettiğimiz nokta değil mi orası?
Tabii. Ee, yani bu o, e, tarih anlayışı kendisinin Nietzscheci anlayıştır. Ee, geriye doğru kavramların kökenlerini inceler ve ilk çıkış noktalarını bulmaya çalışır. Ee, ve e, herkesin normal gördüğü, sıradan gördüğü olgular üzerine yoğunlaşır ve onun aslında anormal bir şey olduğunu kanıtlamaya çalışır. Yani hapishanenin kökenine iner, cinselliğin kökenine iner, cinselliğin tarihini yazar. Hapishanenin kökenine iner, hapishanenin tarihini yazar. Ee, deliliğin tarihini yazar. Yani delilik dediğimiz şey nasıl inşa edilmiştir? Deli dediğimiz insanlar acaba ya da delilik söylemi acaba normal bir söylem midir? Yoksa tarihsel bir şey midir? Bunun üzerine kafayı yorar. Ee, ve böylece toplum içerisinde itilmiş, kakılmış, marjinal görülen unsurları e, inceleyerek aslında hayatımızın o kadar da normal olmadığını, normal dediğimiz şeylerin son derece anormal öğelerle dolu olduğunu ne yapar? Kritik eder. Öyle bir düşünür. Hapishaneleri de ne yapıyor? Bu bağlamda inceliyor. Hapishanelerin e, aslında modern bir kurum olduğunu bize anlatıyor. Hapishane. Hapishaneden önce evet e, zindanlar, hapishaneden önce evet başka yine e, yine mekanlar var. Suçluları e, suçluları cezalandırmak adına. Ama genellikle bunlar çok uzun süreli olmuyor. Yani böyle kurumsallaşmış bir yapı yok. Örneğin sarhoşsunuz, gece yakalandınız, sarhoşsunuz ve etrafta düzensizlik yaratıyorsunuz. Gidersiniz gece bir bir yerde alıkonulursunuz, dövülürsünüz belki. Belki işkenceden geçirilirsiniz. Eğer suçunuz biraz daha büyükse hemen idam edilirsiniz. İdam edilirsiniz. İşkencede itiraf, itiraf edildikten, itiraf ettikten sonra, suçunuzu itiraf ettikten sonra gördüğünüz gibi. Ee, hapishaneden önce insanın üzerinde, bedenin üzerinde en ağır, en azamı ızdırabı çektirmek e, şeydir, kuraldır. Ne kadar çok beden üzerinde ızdırap çektirirseniz, iktidar kendisini o kadar e, gösterir, görünür kılar. Yani benim iktidarım diyebilmek için beden üzerinde asgari, şu azami düzeyde, azami düzeyde baskı uygulamak zorundasınız. O yüzdendir ki idam törenleri yedi saate kadar uzanı, uzayabilir. Çünkü bütün işkenceler gösterilmek zorundadır. Ve bunu herkes izlemek zorundadır. Çünkü izlediğiniz anda siz e, kendinizi görünür kılıyorsunuz. Ve insanlara ibret verici bir cezalandırmayı e, göstermiş oluyorsunuz. Bir tür tiyatral performans idam törenlerinin kendileri.
Şeye geldiğimizde, hapishaneye geldiğimizde hapishanenin modern bir kurum olduğunu görüyorsunuz. Peki hapishanenin derdi ne diyor? Hapishane kurumunun derdi. Hapishanede ıslah etme temel birinci ilkedir. Fakat bu ıslah etmenin de tırnak içerisinde bir gerekçesi vardır. O gerekçesi nedir? Michel Foucault'a göre tarihseldir. Eğer sizin iş gücünüze ihtiyacınız varsa, eğer siz tekstil fabrikalarını kuruyorsanız, yavaş yavaş sanayileşmeye geçmeye başlıyorsanız, üretim artık enerjiye bağlıysa, yani emek gücüne bağlıysa ne yapmanız gerekiyor? Bedenleri yok etmek yerine, bedenlere ızdırap çekmek yerine bedenleri ıslah etmek zorundasınız. O yüzden de ne yapacaksınız? İnsanları kapatıp, insanları analiz edip, insanlar üzerinde gözetimle, insanlar üzerinde daha değişik tekniklerle, disipline edici tekniklerle insanlar üzerinde kontrol kuracaksınız. Anlatabiliyor muyum? Hapishane kurumları. Ve bu Michel Foucault bütün bu kitaplarında bunun nasıl bir tekniklerin, bu tekniklerin nasıl işlediğini, insanların nasıl denetim altına alındığını bize analiz eder. Ve orada geçen ders söylediğim ve şu anda tahta, tahta kalem olmadığı için yazamadığım şeyi hatırlayın. Yani panoptik teknikleri hatırlayın. Panoptikon'u hatırlayın. Biraz önce Berkay'ın söylediği merkezi bir kule, alçalıp yükselebilen merkezi kule. Onun etrafında, onun etrafında, merkezi kulenin etrafında e, tek kişinin kondu, kuru, konulduğu hücreler ve hücrelerdeki mahkumların dışarıdan gelen ışıkla e, rahatlıkla bekçi tarafından, merkezi kuledeki bekçi tarafından görünebilmesi, böyle bir mimari kurguyu hatırlayın. Camlar, camlar ışığın içeri girmesini sağlayacak. E, merkezi kuledeki bekçinin e, etrafı çekme perdeyle, siyah perdeyle çekilecek ve böylece mahkumlar bekçiyi göremeyecek. Görünmeden yönetilme. Görünmeden yönetilme. Ee, daha önce iktidarlar kendilerini gösterirken, görerek, görülerek iktidarlarını gösterirken, e, idam törenleri vasıtasıyla en azından. Şimdi bekçi ne yapıyor? Kendisi görünmeden e, mahkumları görüyor. Mahkumlar da davranışlarına dikkat ediyorlar. Çünkü her an davranışlarında sapkın usul olan hususlar tespit edilebilir. Ve böylece zamanla kurumsallaşma başlıyor. Yani diyor ki mahkumlar kendi kendine şöyle düşünüyor. Acaba ya yukarıdaki bizi görürse? Ve kendinizi otomatik olarak ayarlamaya başlıyorsunuz.
Davranışlarımızı otomatik ayarlamaya başlıyoruz. İzlediğiniz, izleyeceğiniz filmde de bunu göreceksiniz. Davranışlarımız otomatik olarak ayarlanmaya başladığında artık sistem otomatik olarak işlemeye başlamış demektir. Dolayısıyla sizin herhangi bir şekilde insanlar üzerinde baskı kurmanıza, azap e, vermenize, onların bedenleri üzerinde azap vermenize, onları kırbaçlamanıza, kesmenize, biçmenize gerek yoktur. İnsanlar zaten kendi kendine disipline etmiştir. Ve böylece bu sistem panoptik sistem olarak adlandırılıyor. Ama Michel Foucault şunu söylüyor. Bu diyor, bu sistem her ne kadar hapishanelerde ortaya çıksa bile bu diyor toplumun diğer kurumlarına da yaygınlaşıyor. Diğer kurumları da buradan türüyor diyor. Mesela fabrikalarda bu şekilde işlemeye başlıyor diyor. Fabrikalarda montaj bantlarını hatırlayın. Montaj bantlarında e, işçilerin montajda aksaması durumunda neler olabilir?